Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber efsane bir videoyla tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta değişik oyunlar deniyorum serisine hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok değişik bir oyun buldum. Belki siz de oynuyorsunuzdur bu oyunu Roblox'ta. Restaurant Tycoon 2. Ben bu oyunu biraz oynamaya çalıştım. Bakalım nasıl bir şeymiş. Şimdi tekrardan girelim. Evet. Açık bir arazi güzel. Şuraya hemen oluşturalım. Evet, müşterilerimiz geldi. Burada bizim şeflerimiz, garsonlarımız. Ben böyle bir şey yaptım arkadaşlar. Şimdi ben size şöyle oyunu bilmeyenler için kısaca şöyle bir anlatayım. Arkadaşlar oyunumuz şöyle. Nasıl diyeyim size? Evim de hemen yakınmış ha. Evim. Yok lan, yakın değilmiş. Tamam, girelim evimize. Evimizi biraz dekore edelim. Evimi biraz dekore etmek istiyorum çünkü. Ev. Bir yatak alalım ya. Yatak. Yatağı ben kaçırdım mı? Bunlar yatak gördüm ama. Şunu alalım. Minecraft yatağı. Pencerenin tam şu köşesine yerleştirelim. Tamam. Masa alalım şöyle bir tane. Küçük bir tane masa. Bu değil. Böyle değil. Para yok. Neyse çıkalım. Çıkamadık. Çıktık. Şimdi hemen restoranımıza gidelim tekrar. Hop, geldik. Şimdi bakalım restoranda neler var neler yok. Güzel, restoran çalışıyor. Restoran iyi çalışıyor. Güzel. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ben biraz bir tane daha garson alacağım aslında ama şu an oyun bir şeyleri inceliyorum şu anda. Bakalım. Araba mesela. Bak spor araba satın al falan diyor. Elmas istiyor ama. Menü. Güzel. Tamam, sıkıntı yok.
Yavaş yavaş bu şekilde arttırıyoruz. Şimdi ben biraz etrafı gezmek istiyorum. Express diyor. Express ne? Gidelim Express. Express. Selamünaleyküm. Hiçbir şey anlamadım bu arada dediğinden ama. Ha, okey. Anladım. Tamam, anladım. Sağ ol, sağ ol ablam, sağ ol. Çok hiç ihtiyacım yok. Uçalım, uçalım, uçalım. Hop, hop. Oha, restorana bak. Oha, çok iyi lan. Dur, sipariş vereceğim. Ben sipariş vermek istiyorum da. Üst katta boş yer var mı? Ben de sipariş vereyim. Ne sipariş versem? Nacho sipariş vereceğim ben. Ben bir nacho alabilir miyim hemen? Nacho hala gelmedi. Bakalım ne zaman gelecek. <laughs> Bekleyelim. Bakalım bu adam acaba oyuna para yatırdı mı? Bakalım Nacho'muz ne zaman gelecek? Dükkanın, restoranın sahibi Nacho gelmedi. Restoranın sahibi şu anda yanımda duruyor. Restoran yoğun. Baksana abi. Bizim Nacho hala gelmedi galiba. Hı, geliyor bizim Nacho. Eyvallah. Yiyelim.
Güzel yedik. Tamam şimdi gidelim artık. Tuvalet var. Güzel. Güzel yapmış bu arada adam. Allah helal olsun. Bakalım VIP müşteri falan filan gelmiş mi hemen. Bakalım. Parayı alalım. Çok yavaşsınız beyler. Biz de yapalım birazcık. Tamam, herkese dağıttık çizgi. Tamam. Yavaştan yemekleri hızlıca yapmaya başladı zaten bizim şeyler. Çalışanlar da çalışıyor. Güzel. Bir inşa edelim bakalım. Bakalım dur bakalım şimdi sandalyelerden falan bakacağız. Ama dur neyse. Masa lazım bana bir tane şimdi. Küçük bir masa. 50 dolar istiyor masa için. 50 doları topladık tekrardan. İnşa edelim. Bir kaliteli bir masa koyalım aynen. 2 kişilik masa daha yaptık. Güzel. Tamamdır. Restoranı büyüttük. Çok güzel. Yavaştan büyüdü restoranımız. İnşallah VIP bekliyoruz ama. VIP bekliyoruz ama VIP gelirse veya fenomen veya ünlü. Birazcık şuraları gezmek istiyorum ben. Ya da dur bir dakika dur ya. Ben şeyler satın almak istiyorum bir dakika. Mağazadan. Araba almak istiyorum. Araba, araba. Araba ama bu diyor. Oha! Şu restorana bak. Maşallah. Ben üst kata çıkmak istiyorum. 1 TL'lik yemek istiyorum ben.
1 TL'lik yemeğiniz var mı? Hı? Para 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 para. Güzel. Gidelim şöyle bir. Hayır. Hı? Şuradan sipariş verelim bakalım. Pardon pardon. Oha, kral geldi lan. Rahat bir yere oturdum. Sucuklu pizza alabilir miyim? Sucuklu pizza istiyorum ben. Hemen bir sucuklu pizza alabilir miyim hemen? Lütfen lütfen. Pizza. Yiye yiye gidiyorum. 24 tane yemek pişir. Maşallah. Pişiririz. Para mara mara para. Para falan yok mu? Yok. Pişirelim hızlıca yemeklerimizi. Çıkarttık.
Para yok. Tamam. Yemek pişiriyoruz. Zaten full yemek pişireceğim. Elmas toplayacağım bu şekilde. Görev yaparak elmas toplayacağız. Bakalım şuradan görevlere. Elmas toplayacağım başka. Yemek kamyonu falan diyor. Lan yemek yandı. Ağzı 30-40 saniye geçir diyor. Tamam. Girelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Dolması lazım. Meh. Dur bakayım bir kod mod diyor. Bir saniye dur. Bir saniye. Birazdan bakacağım ben onlara. Yemek pişiriyoruz hocam. Hızlı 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 hızlı. Turta yapıyorum turta. Güzel yaptık. Bakayım. Bir tane daha yemek pişiriyorum. Hızlıca bir sipariş alır mısın? Para. Birini sipariş versin hocam. Para. Abi yapayım müşteri. Buyurun. Ben hemen VIP müşterinin yemeğini hazırlarım. Paraları iyi topladık. İyi para.
Meyve suları istiyorlar. Tamam. Bekleyen var hadi. Yavaş yavaş hızlı hızlı hareket yapmaya çalışıyorum. Şu VIP müşterinin şeyini alayım. Siparişlerini almam lazım. Onların siparişlerini alayım hızlıca hemen. Ne sipariş verdiniz efendim? Hemen. Peki. Son halkası diyor. Benim yapmam lazım. Bir tane sipariş hazırlamam lazım. Son halkasına götüreyim ben. Parayı da aldık, güzel. İyi para topluyoruz ha. Yine vallahi. 4 kişilik masayı hemen ayarladım ben onları. Tamam, ben aldım. Güzel, artık yapıyoruz şimdi yemeğimizi. Tamam. 10 elması aldık, güzel. Tamam, şimdi dur ne açalım? Tamam, çocuk menüsünü açalım. Bence. Evet, daha iyi oldu şimdi, güzel. Daha iyi, daha iyi, daha iyi. Evet, tamam, cheeseburger bekliyorsun. Tamam, hemen. Hızlıca şunları burger yapalım. Çakal. Hızlı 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 hızlı. Çok güzel.
Hı. Tamam. Restoran vallahi bayağı iyi iş yapıyor. Başka ne sipariş verdiniz? Kurabiye. Kurabiyeleri hemen pişirelim. Kurabiye veriyoruz VIP müşterimize. Tamam. Güzel. VIP müşteriyi de doyurduk. Çok iyi. Çok iyi abi, çok iyi. İyi para yalnız. Aferin. Doğum günü, doğum günü olan biri geldi. Hemen git ayarla, hemen git ayarla, hemen git ayarla. Çabuk ayarla lan, çabuk çabuk çabuk. Oo, çık çık. Çık hemen çık çık. Bu şeyleri almam lazım hemen. Oo, teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Al dedim. Ne gelecek? Elma, tamam. Meyve suyu bekliyor. Ama doğum günüsü olan biri şu anda, buna dikkat etmemiz lazım. Bir an fenomen geldi zannettim ya. İyi topluyoruz, hadi bakalım. Ya bayağı para topladık yine. Şimdiki hedefim alanı büyütmek. Çocukları toplayalım hocam. Sipariş ne verirsiniz? Sosis, tamam. İlk siparişi de hemen hazırlıyorum ben. Sosisli sandviç buyurun. Tamam, sosisli sandviç istiyorsun.
Ha, bu şekildeymiş, tamam. Okey. Burayı da tamamladık. Çok iyi hocam. Bayağı iyi, bayağı iyi. Meyve suyu falan bekliyormuş bunlar. Garson ne iş yapıyorsun sen hala? Tavuklu soğan halkası, tamam. Tamam. Evet. Tamam, kurabiye bekliyorlar. Cheesecake bekliyorum. Bana kurabiye. Restoran iyice karıştı. Restoran çok karıştı. Çok sıkıntıya girir restoran. Acayip hızlı olmamız lazım. Pasta pasta tam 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 pasta yapıyoruz. Happy birthday to you. <laughs> Güzel. Alkış alkış. Oh, iyi para bıraktılar ha. Oo, 4 kişi geldi beyler. Buyurun. Tamam. Oh. <laughs> Aldım hemen siparişlerinizi.
Tamam. Ne istiyorsunuz siz? Yaşasın soslu sandviç. Hemen yap, hemen yap, hemen yap, hemen yap. Hızlı biraz çabuk yap hadi. Tum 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 tum. Aldım bütün yemek siparişlerini tekrardan. Hadi hocam hızlı hızlı biraz daha, biraz daha hızlı beyler. Çok iyi. Çok güzel. <laughs> Neyse. Bu videomuzdan da bu kadar olsun arkadaşlar. Bayağı güzel oyunmuş aslında. Sizlerden efsane like patlaması bekliyorum. Bu arada hemen şuradan sizlerle gözünüzün önünde şu büyüteyim. Bak. Büyüttüm. Büyüyen arazi bu kadar. Gerçekten çok güzel. Duvarları kaldırmam lazım. Sat. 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 Tamam. Şimdi duvar. Tamam. Yeterli paramız yokmuş. Tamam neyse. İyi günler diliyorum. Hoşçakalın. Bay bay.